Hepsini hiç bozmayayım. Bunu değiştireceğiz Mehmet. Nasıl yapacağız biliyor musun? Başka renk var mı abim? Var. Aç bunu. Çünkü böyle yerde lazım şimdi. Şu yok. Hop. Bakın. Şunları ilme dönüştürmemiz lazım. Yani ilim demek posasını atacağız. Özünü alacağız. Lubbu bulmayan kışırıyla meşgul olur. Nasıl yapacağız Yasin?
Tefekkürle.
Harika. Oh. Bu bütünleri hepsini buraya atacağız abi. Tefekkür edilen her şey ama her şey ilme dönüşüyor. Bazen de tefekkür çok az, bize rağmen de çalışıyor. Neyle alakadarsan gece de rüyada da tefekkür de edebiliyorsun. Tefekkür de iradenin dışında çalışabiliyor. Tamam. Yani hassasiyetin. Demek ki bunları, şunları, bunları tefekküre, tefekkürle ilme dönüştürürüz. İlim ne olur şimdi arkadaşlar burada? İlim unutmayın. İlim nedir? İlim canlıdır, şuurludur ve ruhludur. Allah'ın subutu sıfatından gelen bir şey cansız olmaz. Yusuf, ilimde burası oldu mu abim? O ilim canlıdır, şuurludur, ruhludur. Aynı onun gibi. Çık dışarıya, çık dışarıya, çık dışarıya. Kovmak canlı ve ruhluların işi değil midir? Kalk çık, sen gel diyorsun. Ha, Ustad Risale şöyle geçiyor ve sesi. İlim onu tard eder. Çık dışarıya diyebilmesi için fail olması lazım. İlim onu far, tard ediyorsa canlıdır. Kovuyor. İlim malumat değil, o düşüncelerdedir. Düşünceler ilim değildir. İlmi söyleyeyim. Subuti sıfattandır.
Sıfat ya. Cansız olur mu? Canlıdır, ruhludur, şuurludur. İlim onu tard eder. Abi ben Vesvese Risalesini ezberledim. Niye vesvesem var? Senin bilgin oldu. Vesvese bilgin var. Vesvese malumatın var. İlme dönüşmedi ki. İlme dönüşen her şey hep o artık seni korur. Hazreti Ali diyor ki mal diyor, malı sen korursun, ilim seni korur. Peki ilme dönüşmeyen her bir bilgi vehimdir, başa beladır. Peki bunları tefekküre nasıl değiştireceğiz? Bu soruyu ondan sonra oturuyorum. Bu, buna, bunları, bunları söyleyin. Tefekküre nasıl dönüştüreceğiz? Ne yaparsak? Ne yaparsak tefekkür olur.
İyi insanlarla iyi yerde bulunup sünnet sünnet-i seniyeye.
O bir sebebi.
Terk, terk yapacağız hocam.
Terklerle. Terklerle, terklerle tefekküre dönüşür. Peki sana geleyim Emre. Tefe, terk yapabilmen için tek başına yapamazsın. Ne yapman gerekiyordu biraz önce söyledin? Doğru yerde, doğru insanlarla, doğru zamanda doğru iş yapacaksın. Bir, doğru yerde, doğru insanlarla, doğru zamanda doğru iş yapacaksın. Şimdi cuma bugün. Şimdi cuma kılınır mı?
Yok.
Zamanı bitti. Doğru zaman değil. Tamam. Bir şeyin doğru olabilir. İşte arkadaşlar dimağımızdaki şu sistem, tasavvurdakiler e, ilme dönüşebilmesi için, yani bilgiler, malumatlar, şüpheler, zanlar, vehimler, düşünceler ilme dönüşebilmesi için kesinlikle ve kesinlikle terkler lazım. Defi mefasit lazım. Kesinlikle bu lazım. Nerede yazıyor? Şurada yazıyor. Kastamonu yüz kırk sekiz. Risale-i Nur altyapısı matematiktir. Böyle zemin kurulmuş. Üzerine ilimler konmuş. Şifreyi böyle sistemi yakaladın mı, Allah nasip etti mi, hepsi sisteme dökülüyor. Hepsi sistem. Bazı izah zannediyor. Şu derste en az yirmi tane otuz tane ders kullandım. Öyle mi değil mi? Ya. Vesveseyi böyle diyebilmem için vesveseyi çok iyi bilmem lazım. Çünkü çok iyi bilmem lazım ki bunu da çok iyi bilmem lazım ki buna irtibat etsin. Şey için söylüyorum. Risale'ni çok iyi bileceksiniz. Nasıl yapacaksınız onu? Çok iyi bilenlerle. Peki kendi başınıza atıflı okuyacaksınız. Toplama yapacaksınız. iki üç defa külliyatı bitireceksiniz. En az on defa bitirdikten sonra atıfa dönün.
Tamam. Nerede var ilim? Çin'de dahi olsa alın. Müslüman'da olsa demiyor. Çin'de dahi olsa, gavurda dahi olsa alın. İlim kaybe, Müslümanın kaybettiği yırtık malıdır diyor hadiste. Ama ben Müslümanım, Çinli değilim, gavur değilim. Çinli'den alıyor, benden almıyor. Gayet süt içmekse sığırın cinsi önemli değil. Beyaz sığır olur, siyah olur, montofon olur, Holstein olur, renkli olur, siyah beyaz olur. Önemli mi kardeşim süt alırken? Vallahi bu kırmızı sığırdan mı, boz sığırdan? Eğer e, gayen elma yemekse ağacın eğik büyüklüğüne bakılmaz. Sen gayen böyle bir şey ise Ahmet'e Mehmet'e bakma, git keresteden ağaçta meyveyi kopar. Tamam mı? Şimdi burada soracağınız var mı? Yani bu kadar tek tek anlattım. Yüz.
Allah, Allah razı olsun abi.
Tamam mı abi? Şimdi şeyi okuyayım. Kaç dakika oldu? Neredeyse elli dakika.
Beş tane histen, duygudan başka insanın algıla, şey, algılayabileceği başka bir şey var mı?
kırk dakika.
Var işte dedim ya, bu beş tane göz, kulak, burun, ağız, mekan, dokunmaya.
Tamam.
Beş. Bir tane de neydi?
Bilmem şey.
Lüme-i şeytaniyeden gelen şetim.
Bunların dışında
Yok. Sen söyle.
sevk ve şevk
Ha, o duygu. Yani e, Üstad diyor ki beş duygudan aç. Sevk ve şevk. O işten doğma, kalpte, kalpteki, vicdandaki içsel dışarıya vurmalar o. Sevk oluyorsun, şevk oluyorsun. Şevklenmek, şey yapmak. Bir de sevklenmek. O şeye dönüşmez yani bunlara. Hayra hizmet eder onlar.
Beş tane.